Evet arkadaşlar, danstan sonra bıyıklının, evet arkadaşlar, danstan sonra bıyıklının biraz uykusu geldi. <laughs> Tak tak şarkısı yaparken biraz uykusu gelmiş. Bakın arkadaşlar, izleyin. Bakın. Çok güzel uyuyor. <laughs> Uyandı. <laughs> Çok tatlı ya, bakın. Bir dakika. Evet, gözünü açtı size. Gerçekten çok tatlı. Gerçekten tatlı. Bir dakika, bir dakika, kamerayı çevireyim. İşte bakın, uyuyor şu an. Daha iyi görüyorsunuzdur şu an çünkü ekran görünmüyor ama uyuyor şu an. Ne kadar tatlı lan. <laughs> Bıyıklı arkadaşlar, çok tatlı değil mi? Danstan sonra işte böyle bazen uykusu gelebiliyor. Siz de like atıp abone olmayı, önceki videoya da like atın da izleyin. <laughs> Çok uykusu geldi. Biraz da bağırıştık. Elime tüy döktü. Şurada biraz tüy var da birazını sildim. Silktim. Böyle işte şu anda uyuyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu bıyıklının. Şu bir dakika arkadaşlar, şunu ekran görüntüsü yapsanıza. Ekran görüntüsü yapsanıza, alın. Bekletiyorum. Tam fotoğrafını çektiniz diye düşünüyorum. Çektiniz, yani çektiniz diye düşünüyorum. Neyse, like atıp abone olmayı. Bye bye.